Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Normalde çok sorusunu görmediğimiz bir konu var ama yine de kitaplarda denk gelebiliriz. Esra Hoca der ki biz bu konuyu anlatalım der. Şimdi Pavlov'un koşullanmasını gerçekleştirirken kullandığı bazı koşullanma prosedürleri var. Bu prosedürlerin üzerinde de biraz ne yapmak istiyorum? Durmak istiyorum ben. Çünkü sorularda bakarsınız ne yapar? Gelir. Şimdi arkadaşlar bu koşullanma prosedürlerinden bir tanesi tersine koşullanma. Nasıl ya Esra Hocam tersine koşullanma? Şimdi normalde koşullanmada ne vardı? Hatırla. Zili çalıyordum, tepki vermiyordu. Sonra eti veriyordum. Ne yapıyordu arkadaşlar? Salya tepkisi diline sürüyordum böyle tuzu. Salya tepkisi alıyordum. Sonra zille birlikte eti veriyordum. Ne alıyordum? Salya tepkisi alıyordum. Peki demiş Pavlov. Ya demiş eti önce verip zili sonra çalarsam demiş. La arkadaşım hangi ilke yıkılır? Habercilik ilkesi yıkılır. Bak dikkatli ol. Zil neyin habercisiydi? Etin. Dikkatli olun. Zil neyin habercisiydi? Etin. Ne yaptı? Yıktı arkadaşlar. Habercilik ilkesini ortadan kaldırdı. Demek ki zil etin habercisi olduğu için sıkıntılı bir ne yarattı? Süreç yarattı. Peki ortaya koşullanma çıkabilir mi? Çıkmaz. Demek ki tersine koşullanmanın en büyük özelliği neymiş arkadaşlar? Koşullanmadaki o koşullu uyarıcının nesi bozuldu? Uyarıcıların sırası bozuldu. Yani habercilik ilkesi bozuldu. Demek ki tersine koşullanma yaparsak bu iş olur mu? Mesela adam ilk yaralandı sonra araba çarptı. Olmaz arkadaşlar. Hoca ilk tokat attı sonra sen yaramazlık yaptın. Olmaz. İşte annelerin en büyük hatası. İş olmadan çocuğa hediyeyi alıyorsun. Olmaz. Olmaz. İlk yapacak. Sonra hediyeyi vereceksin. Ama bizim annelerimizin yüreği sızlıyor. Hemen ne yapıyor çocuğa diyor. Al yavrum çikolatanı diyor. Seninki ders çalışmıyor. Mesela öğretmen yazılıya girmeyen çocuğa 5 verse bazen ön sükseli öğretmenler diyor. Arkadaşlar hepinize 100 veriyorum diyor. Ya bitti o ders, bitti. Çünkü o çocuk neyi aldı? 100'ü aldı. Bak 100'ü aldı. Ne yaptı? Tersine koşullanma oldu. Bir de temporal yani zamana bağlı koşullanmalarımız var. Hani şu arkadaşlar bekliyorsunuz da tramvayı 10 dakikada bir, 8 dakikada bir geliyor. 8 dakikada Pavlov'un köpeği gibi dikiliyorsun, kapıya geliyorsun. Dikiliyorsun bir daha geliyorsun. Ne oldu? Çünkü 40 dakikada bir çocuklara zil çaldı, 8 dakikada bir tramvay geldi. Bizim çocuklarımız öyle değil mi? Hocam 40 oldu. Yavrum 2 dakika otur. Kelimemi bitireyim. Eşek kadar adamlar bile. 45 oldu. Ya bir dur. 2 dakika bir dur. 45'e koşullanmış. Çünkü Pavlov ne yapmış köpeğine?
Zili vermiş. 40. dakikada eti vermiş. 10. dakikada eti vermiş. 10 et, 10 et. Pavlov'un köpeği ne yapmış? 10. dakikada hemen neyi verir olmuş? Haliyle salyayı verir olmuş. Yapma, yapma, yapma. Kuçu kuçu. Aldanma bunlara. Peki üçüncüsü ne arkadaşlar? Bu da eş zamanlı koşullanma. Eş zamanlı koşullanmada da koşullanmadaki bitişiklik ilkesi sıkıntı yoruyor. Neden? Çünkü zil çalacaktı. Ne yapacaktık? Kısa bir süre sonra et verecektik. Bak zil çalacaktık. Kısa bir sonra et verecektik. Ne alt yedik? Zille eti aynı anda verdik. Ne oldu? Zile mi verdi? Ete mi tepki verdi? Hangisine verdi bunu acaba? Mesela hani olur ya kuşa açtınız, yemi verdiniz, açtınız, yemi verdiniz. O kapıya mı verdi? Yoksa arkadaşlar yeme mi tepki verdi? Yoksa sana mı verdi? Neye verdi? Ben hep derim evlilik tekliflerinde hemen eğildi, yüzüğü açtım. Benimle evlenir misin dedim. 2 dakika bekle. Bak yüzüğü gördükten sonraki tavra bir bak. Ben hep diyorum benimle evlenir misin de akabine 5 dakika sonra yüzüğü aç. Sen ne yaptın? Aynı anda. Acaba evlilik teklifine mi evet dedi? Tek taşa mı evet dedi? Neye evet dedi bu? Sana mı evet dedi? Yoksa o kutunun içindeki o yüzüğe mi evet dedi? Eş zamanlı prosedürlerde biraz sıkıntılı prosedürlerdir. Bizim için en iyisi kısa zaman aralıklıdır. Bak dikkatli ol. Ne aralıklı? Kısa zaman aralıklı. Nasıl yani Esra Hocam? Zil 3 saniye sonra et. Hani diyor ya çocuğa diyor annesi diyor iş yaptıktan hemen belli bir süre sonra. Bak dikkat et. Hemen belli bir süre sonra. Hemen verdi. Şimdi mesela bazen çalışanlar da oluyor. Çalışıyorsun, çalışıyorsun, para veren olmuyor. Hemen akabine verseler. Bak canavar gibi çalışır. Mesela alışveriş yaptınız, parayı vermediniz bir ay sonra olmaz, olmaz. Hemen akabine, hemen akabine. Pavlov'un en iyi prosedürü olarak geçiyor. Pavlov'un en iyi prosedürü olarak geçiyor. O zaman biz neleri gördük? Bak dikkatli ol. Eş zamanlı prosedürü gördük. Kısa zaman aralıklıyı gördük. Tersineyi gördük ve temporali gördük. Peki hangisi daha iyiymiş? Kısa zaman aralıklı daha iyiymiş. Bak dikkatli ol. Kısa zaman aralıklı daha iyiymiş. Şimdi bir de arkadaşlar bizim gördüğümüz şöyle bir elleri kaldırdığında yaptığı Pavlov'un bir koşullanma prosedürü daha var. Ne o? Gecikmeli koşullanma. Bu da nasıl bir şey biliyor musunuz? Zil çalarken eti veriyor. Mesela sen çocuğun ders çalışırken azıcık 20 dakikadan sonra diyorsun ki hadi hadi tamam hadi televizyon izleme izleme. Yapma yapma yapma. Bitsin ondan sonra. Bak dikkat et. En iyisi hangisi demiştim? Kısa zaman aralıklı demiştim. Demek ki bitsin hemen kısa bir süre sonra ver. Ama sen zil çalarken eti verirsen olmaz. Ne oldu? Pavlov'un köpeği hep salyada.
Çocuklar bir şöyle bakıyor kapıya. Çikolata gelecek mi? Bakıyor kapıya, çikolata gel. Ne yaptın? Olmadı. Çocuk işi bitirmeden olmaz. O yüzden arkadaşlar en iyi prosedürümüz kısa zaman aralıklı prosedürdür. Esra hocam sanki ben şeyi sevdim, zamana bağlı temporal sevdim. Ben de onu seviyorum. 40'ta 1, 40'ta 1, 40'ta 1, 40'ta 1. İşte arkadaşlar 20 dakikada bir size muhteşem bilgi verdik. Evet, haftaya görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.